Dur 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 şuradan. Boost'umu kullanayım bari. Ah be. Evet, bayağı zormuş bu bölüm ya. Selam millet, ben Şefik ve bu da Guts and Glory. Yeni oyunlardan biri. Steam'de erken erişim açıldı. Ve ee, soldaki karakteri tahmin ediyorsunuzdur ya da bu oyunun neye benzediğini tahmin ediyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Tahminlerinizi tahmin ettiğime göre oyunu anlatayım. Oyun e, bir Kickstarter projesi olarak e, piyasaya çıktı. otuz bin dolar istedi, parayı topladı, oyunu yaptı. E, erken erişimde oyunu Tiny Build dağıtıyor. Daha önce Punch Club, Hello Neighbor, Cluster Truck gibi oyunlarını oynamıştım. Onlar dağıtıyor ve bir sürü e, farklı pist var. Ve bunlarda oynuyorsunuz. Farklı karakterler de var. Resmi e, pistler dışında oyuncuların yaptığı pistler de var ama ben resmi pistlerden devam edeceğim. Farklı temalar, farklı karakterler var. E, mesela aile tatili diye, road trip diye bir bölüm açıldı. Buradan size bir oyun göstereyim. Absürt bir platform oyunu aslında. Çok da e, garip bir şey değil. Şimdi boost olan bir arabamız var. Bize gitmemiz gereken noktayı söylüyor. Ben gamepad'le oynuyorum da biraz gamepad hassasiyeti e, fazlaymış. Neyse, aileyi öldürmeden oraya götürmemiz gerekiyor. Şöyle boost'u da basalım. Tabii ki bu tip oyunların hepsinde olduğu gibi ve aklınıza en baştan beri gelen Happy Wheels'da olduğu gibi en iyi zamanı yapmaya çalışarak e, oynuyorsunuz. O yüzden boost önemli. Ben şöyle dümdüz gitsem olur mu acaba? Hani yolu takip etmesem de şöyle uçsam hem oyunun fiziği nasılmış onu da bir görmüş oluruz. Baş, o, o topla, Allah. Bir dakika, şu an hedef durumundayız. Evet, arabamızı vurdu ama bir şey olmadı. Biz hala yaşıyoruz da e, hanımla çocuk gitti galiba. Olsun. Olsun, önemli değil. Eyvah, şeyi kaçırdım. Evet, araba biraz dağıldı. Ama olsun. Ben pisti bitirebiliyor muyum ve pistte neler var onları e, <laughs> görmek için bitireyim bari. Hayda. Yalnız bir şey diyeceğim. Bayağı büyük bir alanda oynanıyormuş oyun. Aa, çocuk duruyormuş meğerse. Şimdi gitti çocuk. Tampon arkaya sıkıştı. Olsun. Olsun. altı yüz. Ah, tampon da düştüğüne göre artık kendi başıma <laughs> özgürce bitirebilirim burayı. Devam. Aa, bir dakika. Bir şey. Ok fırlat. Allah. Bir dakika. Buradan hızlı. Aa, vallahi bitiriyorum. Başıma bir şey gelmeden bitireceğim mi? Ha gayret. Ha gayret. Finish'i gördüm. üç dakikada bitti. Bir şey yokmuş ya. Aldır olur. Gir bakayım içeri. İşte budur ya. Ya bu kadar basit oyun. Burada farklı bir karakter var. Yine gördüğünüz gibi bir A T V'ye binmiş olan bir adam. Earl. Onu seçelim bakalım. Allah, yine top, top, top atıyorlar. Oy, direkten döndü. Burada da boost'umu kullanayım, beni vurmadan o. Evet, yine sıyırdım. İyiymiş bu ya. Bir daha at topu. Hah. İyi, biraz beklesek kurtuluyoruz. İlerle bakayım. Abi gerçekten ölümün kıyısında bir oyun. İyi, artık dışarıdan gel. Oha, nereden atıyorsun sen? Topun olduğu yeri bilmiyorum ama şöyle bir boost. Tamam.
Agay Allah. Dur şu binanın çevresinden de geçersin. Aha, finish'i gördüm. Aman dikkat. Aman yine sıyırdım ve A- abi çok basitmiş ya oyun. Ya da bunlar ilk pistler diye. Gerçi iyi sıyırdım. Hep arkamdan arkamdan geldi. Bisikletli bir amcayız. Çocuğumuz peşimizde. Peşimizde diyorum. Arkamızda. Evet, bazı bir takım e, tuhaf sesler geliyor. Onlar muhtemelen beni öldürmesi için. Ha, direkt burasıymış. Oğlum dur. Koş koş koş. Çok kolay. Çok kolay. Bir şey yokmuş bunda. Aman. Evet, ilkini iyi sıyırdım gerçekten. Şu an istediğinizi yapabilirsiniz. Bu sefer sadece bununla oynanıyormuş zaten. Ee, altı yüz metre yolumuz var. Bunda boost yok tabii bisiklet olduğu için. Önümüzü kaldırabiliyoruz. Güzel. Aynen izlediğim gibi e, Happy Wheels oynayan e, oynayanların videolarını yıllar önce izlediğim gibi aynı sistem. De bir oyun. Yalnız bir dakika. Oha, ok saplandı çocuğa, bir şey olmaz. Bir şey... Bu adam da mı atıyor? Onda bir numara yok. E, güzel. Önümde hiçbir engel yok. Eyvah şu... Allah dedim ve evet. Evet, hala sap... Ne kadar saplayacaksınız daha bilmiyorum ama ben bir daha deneyeceğim. Yine okçu. Dışarıdan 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 aman. Aman. Ah, vallahi yırttım. Güzel. Şimdi bunları e, olay tabii bölümleri bitirmek değil. En iyi skoru elde etmek ama ben tabii oyunu öğrenmeye ve tanımaya çalışırken e, sadece bölümleri bitirmeye çalışıyorum. E, arabayla parka girebiliyor muyum? Basic Driving. Ha, bu biraz öğretmek için de yapılmış bölüm. O yüzden. Evet. Hanım ve çocuk öldü direkt. Olsun. Olsun, ben e, şuna çarpabiliyor muyum? Evet, yani e, önemli olan benim varmam zaten. E, hanımı da şu anda bıra- arabadan bıraktım gördüğünüz gibi. Bir sonraki pisti de merak ettim. Orayı da oynayayım. İyi, pek engel yokmuş ya. Bu ilk bölümleri oynamak çok mantıklı değilmiş. Yani çabuk kavranan bir oyun olduğu için. Yalnız çocuk ne güzel savruluyor ya. Hızımda bir değişiklik olmuyor. Zemin fark etmiyor. Çok sakin bir gün. Parkta. Ha gayret. Dön bakayım. Gerçekten oyunu öğreten bir bölümmüş. Çır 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 diye gidiyorum. Şuraya da gideyim. Aha, okçu geldi. Durma. Aha, sapladı. Bana mı sapladı? Oo, sapladı vallahi. Oo, hala saplıyor ama ölmedim. Ben daha ölmedim. Ben daha <laughs> ölmedim. Oh, kurtuldum. İki ayaklı bir bank.
O neymiş? Park. Temiz ya bu bölüm. Ufak bir darbe aldık o kadar. Dur sana da çarpayım. Ve finish'e geldim. Kolaymış ya. Victorious. Bisiklet istemiyorum şununla. Hah. Şimdi bölümler sanırım biraz daha zor mu? Yok. Hop. Evet. Yalnız zor dönüyorum çamurdan dolayı. Hayır. Evet. Başımıza gelecek belliydi zaten orada. Hadi bir daha deneyeyim. Abi yine saplandım ya. Hayır. Oha, iyi sıyırdım. Geri gelebiliyor musun? Aha vallahi yırttım. Vallahi yırttım. Yırttım yırttım. Devam. Devam. Aa, bir de okçular çıktı. Dur. Dur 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 dur. Şuradan. Boost'umu kullanayım bari. Ah be. Evet. Duramadım arkadaş. Dur. Dur, ok saplanacak. Dur dur, kaldım burada. Dur, ağacı saplandım. Dur. Hah. Hah. İşte bu ya. Tersten geçeceksin onu. Tamam. Bir sonraki nokta nerede? Şuradaymış. Yavaşla. Eyvah. Yine okları yiyoruz. Ben yine tersten deneyeceğim. Dönüşün dönüş. Abi öleceğim yalnız. Bir dakika. Tamam. Dön. Aa, olmadı. Şimdi olur. Kalkamadı. Hadi. Evladım. Hadi. Sıyırdım. Sıyırdım sıyırdım. Vallahi sıyırdım. Bu da tamam. Bu da tamam. Ben bu bölümü bitiririm de bunlardan çok... Eyvah. Kontrolden çıktı. Of, iyi sıyırdım. Aa, tam ortasından geçilirmiş ya. Bak geçtim. Kasmaya gerek yokmuş ya. Ya bu kadar kolaymış abi. Tam ortasından geçsek oluyormuş ya. Olay budur ya. Vallahi çözdüm ben bu oyunu. Kalan bölümleri de kendi kendime <laughs> bitiririm artık. Ee, oyunun adı Guts and Glory. Steam'de erken erişimde, satışta fiyatın altı yazıyorum. Bu tip oyunları seviyorsanız diyeceğim, zaten bu tip kaç tane oyun var. Ee, siz de girip satın alabilirsiniz ve diğer bölümleri e, oynamaya devam edebilirsiniz. Kaç tane bu bölüm var onu da göstereyim. Ee, Day at the Park'ta beş tane var. Bunları öğrenmek için Welcome to Happy Valley'de üç, altı, dokuz tane bölüm var. Great Outdoors'ta üç, altı, sekiz bölüm var. Family Vacation'da da iki, dört, altı, sekiz bölüm var. Oyuncuların yaptığı, kendimiz de bölüm yapabiliyormuşuz. Tabii onu denemedim ben. Basayım, merak ettim. Bir tane biri yapmış madem.
Uzun bir pist mi bilmiyorum. Bak şimdi neye niyet neye kısmet. Ben videoyu kapatacaktım, sen bana şey çıkardın. Ama iyi yırttım ha. Yatınca oluyor zaten. Şu bölümü de bitireyim bari. Hop. Ne oluyor ya? Evet. Düştük. Düştüğümüz iyi oldu. Ben burada kesin ölürdüm. Ya durum budur. Bir sürü bölüm daha yapılır. Oyuncular da yapar. Oyunu ekler. Siz de oynarsınız. Benden bu kadar. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.